Gelişim Serüveni kanalına hoş geldiniz. Sizlere parayı, kişisel finansı ve yatırımı öğretmeye yardımcı oluyoruz. Finansal geleceğinizi iyileştirmek istiyorsanız kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Einstein bir zamanlar bileşik faizi dünyanın 8. harikası olarak adlandırdı. Ancak bu görünüşte sıradan bir 7. sınıf matematik kavramının neden tarihin en saygıdeğer fizikçisinin aklını cezbettiğini biliyor musunuz? Bugünkü videomuzda gizemli bir güçle zengin olmanın yolunu size göstereceğiz. Ancak gerçek potansiyelini anlamak için bu hikayeyi dinlemeniz gerekiyor. Sam ve Susie'nin yatırım macerası. Sam ve Susie ikizlerdi. Tek ebeveynleri olan anneleri Suzan tarafından büyütüldüler. Babaları Seth, tüm hayatını Vietnam Savaşı'ndan dönmedi ve ABD ordusuna adamıştı. Susan'ın çocukları büyütmek için çok az parası vardı, bu yüzden onlara iyi para alışkanlıkları kazandırmanın önemini her zaman düşünürdü. Sadece üçümüzün ihtiyaç duyduğu şeylere harcardı. Yani eğitim, yiyecek ve kira gibi. Ancak kendisine yeni bir elbise bile almadı. İki çocuk annelerinin sürekli eski yıpranmış kıyafetlerle dolaştığını gördüklerinde acı hissettiler. Üniversiteye gittiklerinde evden daha fazla para isteme seçeneğine sahip olmadıklarını biliyorlardı. Her ikisi de kısmi zamanlı işler buldu ve yaşam masraflarını karşılamalarına yardımcı oldu. Çocukluğundan beri Sam en iyi oyuncaklara sahip olmadı arkadaşları gibi. Annelerinin bu tür şeyleri karşılayamayacağını biliyordu, bu yüzden hiç sormadı. Ancak şimdi kendi parasını kazanıyordu ve dışlanmak istemiyordu. Biriktirdiği parayla aldığı ilk şey bir PlayStation oldu ve sonra her yeni oyun çıktığında bir kopyasına sahip olmak zorunda hissetti. Siz de parayı, kişisel finansı ve yatırımı öğretmeye yardımcı oluyorum. Finansal geleceğinizi iyileştirmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu video faydalıysa beğen butonuna basmayı unutmayın. Öte yandan Susie malzemeye değer vermiyordu. Finansal özgürlüğünü yeni ayakkabı çiftinden çok daha fazla değerli buluyordu. Tüm yaşam masraflarını ödedikten sonra kalan parayı doğrudan yatırım hesabına koydu. Bu şekilde 22 yaşından itibaren her yıl 2000 dolar yatırmaya başladı. 4 yıl sonra her ikisi de mezun oldular, iyi işler buldular ve yakında daha iyi bir yaşam sürmeye başladılar. Annelerini yanlarına taşıdılar.
Yine de Suzy 2000 dolar tasarruf etmeye devam etti. Sam ise her zamanki gibi maaş zamları aldığında harcamalarını artırdı, arkadaşlarıyla parti yapmaya, ülke çapında seyahat etmeye ve lüks restoranlarda yemek yemeye gitti. Tüm bunlar olurken annesi Sam'in daha fazla tasarruf yapması gerektiğini düşünüyordu. Ancak kendi parasını kazanan yetişkin bir oğlunun böyle bir konuşma yapması tuhaftı. Bu yüzden Sam'in 34. doğum gününde annesi ona bir doğum günü mektubu yazdı. Ona yollarını düzeltmesi gerektiğini açıkladı. Yaşlanıyordu ve birkaç yıl içinde kendini desteklemek için yeterli kazanamayacaktı. Bu yüzden emekliliği için tasarruf yapmaya başlaması gerektiğini söyledi. Hatta ona kız kardeşi Suzy'nin her yıl 2000 dolar biriktirdiği örneğini verdi ve en az aynı miktarı veya daha fazlasını biriktirmesini istedi. Sam annesini seviyordu ve hayır diyemedi. Bu yüzden istemeye istemeye o günden itibaren her yıl 2000 dolar biriktirmeye başladı. Bu arada Suzy evlenmiş ve çocukları olmuştu. Bu yüzden tam zamanlı olarak çocuklara bakmak için işi bırakmak zorunda kaldı. 34 yaşındayken tasarruf yapmayı bıraktı. Ancak yatırılan parayı asla dokunmadı. Öte yandan Sam hiç evlenmedi çünkü kariyerini inşa etmekle çok meşguldü. Hem Sam hem de Suzy hayatlarına devam ettiler ve 65 yaşında annelerinin cenazesinde buluştular. Matem içindeydiler ve annelerinin onlara öğrettiklerini hatırlıyorlardı. Anneleri hakkında konuşurlarken Sam Susie'ye annelerinin kendisine verdiği en iyi tavsiyenin her yıl 2000 dolar biriktirmesi olduğunu söyledi. Sam, 34. doğum gününden itibaren her yıl bunu biriktirdiğini Susie'ye anlattı. Suzy, işlerini kurmak için çok meşgul olduğu için asla evlenmedi. Her ikisi de hayatlarına devam ettiler. Anneleri onlara iyi bir şekilde öğretmişti. Ancak aynı zamanda Sam'e üzgün bir şekilde işini bıraktığında yatırım yapmayı bırakmak zorunda olduğunu da söyledi. Ancak tüm bu yıllar boyunca parasını yatırımda tuttu ve şimdi geçinmeye yetecek kadarı vardı. Sam'e, çocuklarının şimdi büyüdüğünü ve hayatlarıyla meşgul olduklarını, kocası George'un da daha iyi bir yere gitmiş olduğunu açıkladı. Geriye kalan hayatını çok özlediği kardeşiyle yaşamak istediğini söyledi. Sam de kabul etti. Ancak bunu yapmak için yeterli parası olup olmadığından emin değildi. Susie'ye yeterli birikimi olup olmadığını sordu. Suzy, Her yıl %10 getiriyle 12 yıl boyunca 1200 dolar yatırdığını, sonra daha fazla para ekleyemediğini, ancak sermayenin 32 yıl daha büyüdüğünü söyledi. Şimdi emekli olmak için 990 3307 dolarının olduğunu söyledi. Sam afallamıştı. Aynı %10'la 32 yıl boyunca 2000 dolar biriktirmişti. Ancak sadece 444.503 dolar biriktirmişti. Nasıl olur da 24.000 dolar yatırım yaparak, sadece çok daha uzun bir süre boyunca yatırım yaparak Susie'nin neredeyse yarısı kadar birikimi olmazdı? İşte o zaman Susie ona hikayenin gücünü açıkladı. Şah'ın satranç tahtası. Bir zamanlar çok zengin bir şah, ünlü bir şairi sarayına davet etti. Onun en iyi şiirlerinden bazılarını tüm saraylıların önünde okumasını istedi. Eğer sözleri saraylıları etkileme gücüne sahipse, şah ona istediği her şeyi verecekti. Zeki şair, komşu krallıka karşı savaşta gösterilen cesareti anlatan bir şiir okudu. Onların zaferinin hikayesini duyan şah ve saraylılar hep birlikte ağlamışlardı. Şah şairden istediği ödülü sorduğunda yorgun şair şunları dedi. Sevgili şahım, lütfen hizmetlinize satranç tahtanızı getirmesini söyleyin. Şah, oyun becerisinden çok gurur duyan biriydi, bu yüzden hemen emir verdi. Tahta getirildiğinde şair şaha şöyle sordu. Sevgili şahım, lütfen ilk kareye bir altın sikke koyun. Şah bunu yaptı. Ardından şair şaha şunu sordu. Sevgili şahım, lütfen bir sonraki kareye altınları ikiye katlayarak devam edin. Şah ikinci kareye iki daha sikke koydu, üçüncü kareye 4, dördüncüye 8 ve böyle devam etti. Son kareye geldiğinde ise 2 üzeri 63 sikke koymak zorundaydı. İşte o zaman şair şöyle dedi. Sevgili şahım, işte benim ödülüm. Eğer her sikke 1 dolar değerindeyse 2 üzeri 63 sikke 9 trilyon 223.37 katrilyon dolar değerindedir. Milyar değil, trilyon da değil, 4 katrilyon dolar, bu kentici sıfırlı bir sayıdır. Kral hayretler içinde kaldı ve şairi ödüllendirmek için krallığını tamamen satması gerekeceğini anladı. Bu yüzden diz çöktü ve ondan bir muafiyet istedi. İşte şair krala sadece kendi parlaklığını kanıtlamak istediğini ve biraz büyük bir araziyle yetinmek istediğini açıkladığında oldu. Ailesini beslemek için kral rahatladı ve hemen şairin isteklerini yerine getirdi. Hikayeyi tamamlarken Suzy, Sam'e böylece başladığı daha düşük bir yatırımla bile bileşik faizle iki katına çıkabileceğini söyledi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.